Yoktu evet. Ama güzel bir videoyla şimdi karşınızdayız. Şimdi ilk YouTuber'ımız ile arkadaşlar sizin karşınıza geliyoruz.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi ilk YouTuber'ımız heronpuppy.
Heron Papi.
Arkadaşlar Heron Puppy'yi çok severek izliyorum.
Ben
Harika Panda ile birlikte çekiyor arkadaşlar. Panda'yı da çok seviyorum.
konuşuna puanlayacağız.
Arkadaşlar Heron Puppy'nin kıyafeti çok sade. Yani birazcık çok sade arkadaşlar.
Evet, bence de.
Yani çok bayağı sade.
Polis çok güzel ama.
Yani kolyesi güzel. Panda şapkası da güzel.
Bence panda şapkası.
Benim puanım 6.
Benim puanım 5.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer YouTuber'ımızla geliyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik yeni YouTuber'ımızla. Yeni YouTuber'ımız Gitarist TV. Arkadaşlar ben Gitarist TV gerçekten çok seviyorum. Abi, videoları gayet güzel. Kıyafeti de çok hoş arkadaşlar.
Bence de.
Şu kıyafete bakar mısınız?
Bence YouTube logosu ve o adam çok güzeldi.
Kıyafetinde gördüğünüz şu şeylerden dolayı.
Saçı da çok güzel.
Arkadaşlar yani 10 üzerinden 10'luk mu? Bence 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Sence?
10 üzerinden 10'luk değil. 10 üzerinden 8.
10 üzerinden 8 verdi Cihat'ta. Ama bence çok güzel arkadaşlar. Şimdi sıradaki YouTuber'ımıza geçelim.
Bence de çok güzel.
Evet arkadaşlar, sıradaki YouTuber'ımız da Numancher.
Çer.
Numaç her sıfır arkadaşlar. Ben bu YouTuber'ı arkadaşlar gerçekten çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Açıldığından beri izliyorum kanalı.
Çok güzel.
Yani arkadaşlar şu kostüm kanalında zaten deve fotoğrafı var arkadaşlar. Kanal fotoğrafındaki karakteri var. Muz, yani karakter muz. Ya bu 10 üzerinden 10'luk mu? Ben 10 üzerinden 10 vermem ama 10 üzerinden 8'i var arkadaşlar.
Ben de 10 üzerinden 7.
Evet arkadaşlar, kardeşim de 10 üzerinden 7 verdi. Şimdi sıradaki YouTuber'a geçebiliriz.
O kulakları dışarıya geçmeseydi.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Şu anda arkadaşlar YouTuber Hankral'ın karakterindeyiz. Arkadaşlar bu kendi karakteri değil. Şu anda biliyorsunuz Brookhaven'da bir tane serisi var arkadaşlar. Bu o karakter. Bu karakteri puanlayacağız. Arkadaşlar bu bir süper kahraman. Bunun ailesi de süper kahraman ama ailesi bunu bir tane normal bir aileye vermiş.
Evet.
İşte bu öyle bölümleri var.
Banka soygununda falan.
Bence arkadaşlar bu karaktere puanım, yani hangi kanalın kendi karakteri olsa 10 üzerinden 10 verebilirdim ama bu karaktere puanım 5.
Bu karakteri ben de çok seviyorum. Ondan 9 veriyorum.
Cihat da 9 verdi arkadaşlar kardeşim. Şimdi sıradaki YouTuber'a geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Bobby oyunda.
Aduket şu değil mi?
Aduket. Arkadaşlar gerçekten çok seviyorum Bobby oyundayı. Yani videoları çok güzel arkadaşlar.
Ben de acayip çok seviyorum.
Karakterine diyecek bir şey bilmiyorum. Direkt 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar.
10 üzerinden 10.
Evet arkadaşlar, kardeşim de 10 üzerinden 10 verdi. Şöyle bir dans dep. Wo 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 wo. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir karakter. Şöyle Neyse arkadaşlar, şimdi sıradaki YouTuber'ımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki YouTuber'ımız ise at kafası geldi yine.
Çok komik.
Nasıl at kafası geldi yine bizi bir güzel güldürmeye.
Ben çok seviyorum.
Arkadaşlar ben de çok seviyorum. Yani şöyle bir baktığımızda arkadaşlar gerçekten çok komik.
Çok komik biri.
Videoları da güldürüyor arkadaşlar.
Yani çok güzel.
Kıyafeti çok güzel. At kafası da gerçekten güzel arkadaşlar.
At kafası. Çok güzel.
Kuyruğu falan var. Yani 10 üzerinden 10 değil de 10 üzerinden 8 7'si var. Ben 8 diyorum.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Kardeşim de 10 üzerinden 10 verdi arkadaşlar. Şimdi sıradaki karaktere geçebiliriz. Yani YouTuber'a. O yüzden 10 üzerinden 10'u hak ediyor arkadaşlar. Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben de 10 üzerinden 9.
Kardeşim de 10 üzerinden 9 verdi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalın. Bu videoya abone ama bu bizim kanalımıza abone olup bu videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.